8. Mayıs 1943 gecesi. 19 adet modifiye edilmiş Lancaster bombardıman uçağı savaşın seyrini değiştirecek bir silah taşıyordu. Geriye doğru dakikada 500 devir hızla dönen bir tambur, tam 60 feet yükseklikten tam 232 mil hızla bırakıldı. Dev bir elin attığı taş gibi suların üzerinde sekiyordu. Bir baraj duvarına çarpıp 30 feet derinde patlıyordu. Möhne Barajı'ndaki yarık 77 metre genişliğinde ve 22 metre derinliğindeydi. Ruhr Vadisi'ne 33 milyon ton su döküldü. Çelik üretimi baskın öncesi seviyenin dörtte birine düştü. En az 1650 kişi boğuldu. 53 hava eri eve dönmedi. Bu silahın tek bir adı vardı: Upkeep. Almanya'nın sanayi kalbini böyle sular altında bıraktı. Ayrıca burayı hangi şehirden dinlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu metin 23 yılına ait Imperial War Museum Operation Chastise arşivlerinden, Barnes Wallis Vakfı teknik dokümanlarından ve Alman tarihçi Ralph Blank'ın 25 yılı Kasım ayına kadar güncellenen Ruhrverband kayıtlarından yararlanılarak hazırlanmıştır. Şimdi bilgiye geri dönelim. Barnes Neville Wallis, Surrey, Effingham'daki arka bahçesinde oturuyor. Miladi 1887 doğumlu. Vickers Armstrong mühendisi. Wellington bombardıman uçağı tasarımcısı. Ama şimdi farklı bir sorunla karşı karşıya. Almanya'nın Ruhr Vadisi ayda 1 milyon ton çelik üretiyor. 8 ton su 1 ton çelik yapar. Fabrikaların hidroelektrik güce ihtiyacı var. Barajlar suyu tutuyor. Möhne, Eder, Sorpe, sualtı torpido ağları. Üstte uçak savar topları. Konvansiyonel bombalama işe yaramazdı. Çok kalın. Möhne'de 40 metre yükseklikte. Ulusal Fizik Laboratuvarı ona tank alanı sağladı. Ahşap, alüminyum, çelik, kurşun mermiler, farklı ağırlıklar, hızlar, dönüş hızları. Başka bir Vickers tasarımcısı ve kriketçi olan George Edwards geri dönüşü önerdi. Üç faydası vardı. Bomba uçağın arkasında sürüklenir, menzili artar, yerine sıçrayıp uzaklaşmak yerine baraj duvarına yapışık kalır. Yol Araştırma Laboratuvarı'ndan A.R. Collins testler yaptı. Temmuz 24, 1942, Galler, Nant Yguro Barajı, 279 libre patlayıcı su altında. Yapı çöktü. Konsept işe yaradı. Wallis, Grup Kaptan Winterbottom'la temasa geçti. Winterbottom konuyu Hava Kuvvetleri Kurmay Başkanı Hava Mareşal Portal'a götürdü. Bombalar 13 kez, 20 kez 8, Şubat 5. 1300 yarda sağlam, Portal karar verdi. Chesil ve Reculver'daki testlerde küresel muhafaza parçalandı. Dış küre kırıldığında iç silindir hala sekiyordu. Bu yüzden küreyi çıkardılar. Son boyutlar: 60 inç genişlik, 50 inç çap. Ağırlık toplam 9250 libre, 6600 libre Torpex patlayıcı. Torpex torpido patlayıcısıydı. Standart şarjörlerden daha uzun darbe. Suda daha iyi. Patlama 3 hidrostatik tetik, derinlik bombaları gibi. 30 feet derinlikte ateşlenmek üzere ayarlandı. Bomba bölmesi kapıları tamamen çıkarıldı. Tambur özel bir beşik içinde gövdenin kısmen altında asılıydı. İç zırh ağırlık için söküldü. Orta üst sırt taretleri çıkarıldı. Yalnızca burun ve kuyruk silahları kaldı. Lancaster B Mark 3 özel. Uçak Üretim Bakanlığı Bilimsel Araştırma Başkan Yardımcısı Benjamin Locke-Spicer çözümü tasarladı. İki projektör, biri burun altında, biri gövde ortasında suya doğru açılı. Işınlar tek bir noktada buluştuğunda uçak tam 60 fitteydi. Navigatör yıldız çıkıntılı pencereden dışarı baktı. Işıklar birleştiğinde gördü. Basit, görünür, güvenilir.
Çok uzağa bırakılırsa yapıya ulaşmadan batar. Optimal mesafe Möhne duvarından 400 ila 500 yardaydı. Gece alçak irtifada nasıl ölçülür? Her test rezervuarında sahilde iki ahşap direk. Direkler bomba nişangahındaki baraj kuleleriyle hizalandığında doğru mesafe. Gerçek görev için görsel açıyı hafızalarına aldılar. Almanya'da direk yoktu. Canlı silindirik Upkeep, Broadstairs, kentten 5 mil açık denize bırakıldı. 800 yarda boyunca 7 kez 8. Battı, patladı. Wallis silahına sahipti. Şimdi mürettebatları bulması gerekiyordu. DFX'i ve çelengi 21 mürettebat seçti. 29 Kanadalı, 12 Avustralyalı, 2 Yeni Zelandalı, 1 Amerikalı. Toplam 133 hava eri. Gönüllüler hedefleri ortaya çıkarmadan gece uçuşu. Rezervuarlar üzerinde pratik yaptılar. Eyebrook, Uppingham, Rutland yakınları, Abberton, Colchester yakınları, Derwent, Peak District. Derwent, Alman barajlarına benziyor. Eğri yapı, vadi konumu, mükemmel pratik alanı. Mürettebat irtifayı tam olarak ustalaşmalıydı. Hızı tam olarak, mesafe yargısını tam olarak, bomba bırakma zamanlamasını tam olarak. Projektörlerin, navigasyonun, kaçışın, iletişimin eş zamanlı çalışması. Stres altında. Gerçek görevde ateş altında. Baskı muazzamdı. Numaralı bir 106, diğerleri 5. gruptan. 29 Kanadalı, 12 Avustralyalı, 2 Yeni Zelandalı, 1 Amerikalı, Milletler Topluluğu Kardeşliği, hepsi gönüllü. Hepsi bunun tehlikeli olduğunu bilerek ama ne olduğunu bilmeden. Kendisi bile Nisan ortasına kadar tam detaylara sahip değildi. Hedefler yalnızca 16. Mayıs'ta açıklandı. Kalkıştan saatler önce. Briefing odası. Haritalar geri çekildi. Ruhr barajları, Möhne, Eder, Sorpe. Mürettebat eğitildikleri şeyi gördüler. Büyüklük onları vurdu. Bunlar Almanya'nın en ağır savunulan yapılarıydı. Coğrafya tarafından korunuyor. Mühendislik tarafından, uçaksavar topları tarafından, torpido ağları tarafından. Bu normal bir bombalama akını değildi. Bu cerrahiydi. Bazıları için intihardı. 40 metre yükseklik. Eder Barajı. 48 metre yükseklik. Kuzey Hesse. Almanya'nın en büyük rezervuarı. Savunulmuyor. Tepelerin saldırıyı imkansız kılacağı düşünüldü. Sorpe Barajı 69 metre yükseklik. Toprak, beton değil. Farklı bir saldırı yöntemi gerekiyordu. Oluşum 3, 5 yedek uçak. Kalkış 2 saat sonra. Düşman kıyılarını eş zamanlı olarak geçin. Birinci oluşum. Hollanda üzerinde Gilze-Rijen ve Eindhoven hava üslerini sıyırdı. Ruhr savunmalarını dolaştı. Ham'dan kaçınmak için kuzeye, Möhne Nehri'ne güneye doğru kıvrıldı. İkinci oluşum Vlieland'ı kesti, IJsselmeer'i geçti, Wesel yakınlarında birinci oluşuma katıldı, Sorpe Nehri'ne güneye doğru. Uçuş yüzbaşı Robert Barlow, AJE, Rees yakınlarındaki Haldern'in 5 kilometre doğusundaki bir elektrik direğine çarptı. 23.50 saat. Uçak patladı. 7 mürettebat öldü. Upkeep sağlam olarak Almanlar tarafından ele geçirildi. Pilot Teğmen Vernon Byers, AJK, Roosendaal yakınlarındaki enerji hatlarına çarptı. Kaza, 7 ölü. Uçuş yüzbaşı Bill Astell, AJB, enerji hatlarına çarptı. Kaza, 7 daha öldü. 3 uçak, 21 adam. Hedeflere ulaşamadılar. Bomba sekiyor. Kısa patlıyor. Yapı ayakta kalıyor.
Uçuş yüzbaşı John Hopgood, AJM ikinci koşu. Baraj kulelerinden uçak savar ateşi. Sağ iç motor alev aldı. Hopgood geç bırakıyor. Upkeep baraj üstü parapetine çarptı, patladı. Yanan Lancaster tırmandı. 2 mil ötede düştü. 5 kişi öldü. 2 kurtulan yakalandı. Tony Bircher, kıç nişancısı. John Fraser bombacı. Filo komutanı Henry Young, AJA 4. Başka bir darbe. Hala ayakta. Uçuş yüzbaşı David Maltby, AJJ 5. 12:56 AM. Maltby'nin bombası tam suya çarptı. Sekiyor, baraja çarpıyor. Batıyor. 30 feet derinde patlıyor. Möhne duvarı çatladı. Yıkıldı. 77 metre genişliğinde yarık. Tabanında 10 metre yükseklik. Su kükredi. 33 feet yüksekliğinde. 15 mil hızla. 9 saat boyunca 33 milyon ton. Gibson'ın bombalı 4 uçağı var. Kuzeydoğuya Eder'e. 70 kilometre. Uçak savar yok ama yaklaşım tehlikeli. Her iki tarafta tepeler. Sis. Uçuş yüzbaşı Dave Shannon, AJL pes etmeden önce 6 sorti yaptı. Filo komutanı Maudslay, AJZ deniyor. Bomba baraj üstüne çarptı. Erken patladı. Uçağı hasarlandırdı. Maudslay telsizle bildirdi. Hasarlı. Eve gitmeye çalışıyor ama Emerick yakınlarında kaza yapıyor. 7 kişi öldü. Başarılı. Küçük bir yarık. Uçuş yüzbaşı Les Knight, AJN son saldırı. Upkeep Eder yüzeyinde yuvarlanıyor. Derinlikte patlıyor. 1:52 AM. Eder duvarı çöktü. 70 metre genişliğinde, 22 metre derinliğinde yarık. 8000 metreküp saniye hızla su boşalıyor. 6 ila 8 metre yüksekliğinde sel dalgası 30 kilometre seyahat etti. Farklı yöntem, dönme yok. Rezervuar boyunca değil, baraj tepesi boyunca uçuyor. Doğru yaklaşım için 10 koşu. Bombayı bıraktı, patladı. Su hattının üzerinde krater. Yarık yok. Kaptan Çavuş Ken Brown, AJF daha sonra. Aynı sonuç. Hasar. Yarık yok. Möhne'de başarılı olan Filo komutanı Young, dönerken Castricum aan Zee yakınlarında flak tarafından vuruldu. Uçak kaza yaptı. 7 kişi öldü. Pilot Teğmen Warner Otley, AJC Ham yakınlarında düşürüldü. 7 kişi öldü. Kaptan Çavuş Cyril Anderson, AJI Eder'e saldırdı. Bomba fazla uzaklaştı. Güvenle döndü. Kaptan Çavuş Bill Townsend, AJONP'ye saldırdı. Patlama, ama yarık yok. Döndü. 3 kişi yakalandı. 2 baraj yarıldı. Biri hasar gördü. En az 1650 sivil öldü. Eder Vadisi'nde 70 kişi. Möhne ve Ruhr boyunca 1579 kişi bulundu. Yüzlerce kayıp. 1026 yabancı mahkum ve zorunlu işçiydi. Çoğunlukla Sovyet. 6500 büyükbaş ve domuz öldü. İki enerji santrali yıkıldı. 7 hasar gördü. 2 hafta elektriksiz kaldı. Mayıs ayında kömür üretimi 400 bin ton düştü. Çelik baskın öncesi seviyelerin dörtte birine düştü. İngiltere yeniden yapılanma sırasında konvansiyonel akınlarla asla takip etmedi. Wallis ve Harris daha sonra hayal kırıklıklarını dile getirdiler. Yeniden inşa önlenebilirdi. Churchill 19 Mayıs'ta kongreye seslendi. Ruslar etkilendi. İngiliz morali yükseldi. Baskın, Harris'i Wallis'in deprem bombası konseptlerini kabul etmeye ikna etti. Tallboy, Grand Slam.
Bunlar V silahı sitelerini, denizaltı sığınaklarını, Tirpitz'i, viyadükleri, köprüleri yok etti. Düşman cephesi önünü yazdı. Macclesfield için muhafazakar aday oldu. Haziran 1944'te uçuşa döndü. 19 Eylül, Raid'in usta bombalama baskını. Navigatör filo komutanı Warwick ile bir sivrisinek. Steenbergen, Hollanda yakınlarında kaza yaptı. İkisi de öldü. Gibson 26 yaşında. Ölümü Ocak 1945'te duyuruldu. 8 Chastise kurtulanından 22'si daha sonraki 6, 1-7 operasyonlarında öldü. Onu diğer birliklerdeydi. Toplamda 48 kişi savaştan sağ çıktı. V silahı sitelerine saldırdılar. Denizaltı sığınakları, demiryolu viyadükleri, filo, Dambusters lakabını kazandı. Silah çok özeldi. Mükemmel koşullara çok bağımlıydı. 60 feet irtifa, 232 mil saat hızı, 500 devir dakikada geri dönüş, hedeften 400 ila 500 yarda. Optimal zıplama özellikleri için 60 derece su sıcaklığı, görünürlük için ay ışığı, sakin su. Ruhr barajlarına karşı harika çalıştı ama diğer hedeflere etkili bir şekilde uydurulamadı. Demirlenmiş savaş gemilerine saldırmak için tasarlandı. 500 libre patlayıcı içeren 35 inçlik küre. Toplam ağırlık 950 libre. Modifiye edilmiş bir de Havilland Mosquito 2 adet taşıyabilirdi. 618 filosu 1 Nisan 1943'te RAF Skipton, Wick yakınlarında Kuzeydoğu İskoçya'da kuruldu. Görevleri Operasyon Servant, Alman savaş gemisi Tirpitz'e Highball ile saldırmak. Ancak Highball ve bırakma mekanizması ile ilgili devam eden sorunlar nedeniyle operasyon hiç yürütülmedi. 618 filosu Eylül 1943'te başka görevler için serbest bırakıldı. Highball testleri Mayıs 1944'e kadar devam etti ancak silah çatışma görmedi. Effingham'daki St. Lawrence Kilisesi'nde o ilk bilye deneylerini bahçesinde yaptığı köyde toprağa verildi. Latince mezar yazıtı Spernit humum fugiente penna. Uçan kanatla yeri hor görür. Christ's Hospital'ın sloganı. Wallis sayısız onur aldı ancak Dambusters mürettebatının kaybı için her zaman pişmanlık dile getirdi. Baskından sonraki bir törende şöyle dediği bildirildi: "Böyle olacağını bilseydim hiç başlamazdım." Möhne ve Eder orijinal spesifikasyonlarına göre yeniden inşa edildi. Modern anıtlar saldırıları işaret ediyor. Möhne Barajı girişinde Almanca ve İngilizce olarak Möhne felaketini anlatan bir plaket. Kurbanları anıyor. Çoğunlukla Ukraynalı zorunlu işçiler ve Alman siviller. Selde tamamen yıkılan eski Himmelpforten Manastırı'ndaki bir anıt, kamplarda tutulan ölüleri anıyor. Şimdi Arnsberg'in bir parçası olan Neheim'da bir şehir merkezi anıtı 800 kurbanı onurlandırıyor. Hollanda, Castricum aan Zee'de filo komutanı Young'ın Lancaster'ının düştüğü yeri işaret eden bir anıt var. Orada 7 mürettebat üyesi anılıyor. Woodhall Spa, Lincolnshire'daki bir anıt, İkinci Dünya Savaşı sırasında çeşitli görevlerde kaybedilen 204 617 filosu hava erini listeliyor.
53 tanesi Operasyon Chastise'den. Filo üssü RAF Scampton'da, Gibson'ın ofisinin bulunduğu Hangar 2, ikinci derece listelenmiş tarihi bir bina. Amerikalı heykeltıraş Tom White tarafından 2008'de yapılan bir Barnes Wallis heykeli Herne Bay, Kent'te duruyor. Bouncing Bomb'un test edildiği Reculver yakınlarında. Büyük Taarruz hikayesi popüler kültüre girdi. Guy Gibson'ın Düşman Cephesi adlı kitabı 1946 yılının Şubat ayında yayımlandı. Paul Brickhill'in Büyük Taarruz kitabı ise 1951 yılında çıktı. 1955 yapımı Michael Anderson'ın yönettiği Büyük Taarruz filmi, Gibson rolünde Richard Todd'u, Wallis rolünde ise Michael Redgrave'i oynattı. Film, Britanya'nın en sevilen savaş filmlerinden biri oldu. Eric Coates'in imzasını taşıyan film müziği, özellikle Büyük Taarruz Marşı, hemen tanınır bir melodi. Film, 1955'in Britanya'daki en büyük gişe hasılatı rekorunu kırdı. 2006 yılında Peter Jackson ve David Frost'un yapımcı olarak yer aldığı, Stephen Fry'ın senaryoyu yazdığı ve Christian Rivers'ın yönettiği bir yeniden çevrim duyuruldu. O zamanlar hayatta kalan son büyük taarruz pilotu Les Munro, teknik danışman olarak görev yapmayı teklif etti. Munro, 1919 ile 2015 yılları arasında yaşadı. Yeniden çevrim uzun yıllardır geliştirilme aşamasında ancak 2025 itibarıyla henüz tamamlanmadı. Burnundaki kalınlık 4 inçten fazlaydı. Kasa saatte 232 mil hızla ve dakikada 500 devirle dönerken suya çarpmanın etkisine dayanmak zorundaydı. İçini Torpex patlayıcısı dolduruyordu. Torpex, RDX, TNT ve alüminyum tozunun bir karışımıdır. Tek başına TNT'den daha güçlüdür. 3 hidrostatik tetikleyici ateşleme mekanizmasını oluşturuyordu. 30 fit derinlikte patlayacak şekilde ayarlanmıştı. Yedekli sistemlerde biri arızalansa diğerleri çalışmaya devam edecekti. Bomba ayrıca 90 saniyeye kadar zaman gecikmeli de ayarlanabilirdi. Ancak bu barajlarda kullanılmadı. En yüksek hızı 287 mil ancak upkip bombaları için tam olarak 232 mil gerekiyordu. Menzili 2530 mildi. Mürettebat 7 kişiden oluşuyordu. Pilot. Pilotun yanında katlanır bir koltukta oturan uçuş mühendisi. Navigatör, telsiz operatörü. Baraj görevinde ön tareti de kullanan bomba atıcı. Arka nişancılar. Dorsal taret, nişancı pozisyonu kaldırılmıştı. O nişancı, bomba atıcının upkip'i tam doğru anda bırakmaya odaklanabilmesi için ön tarete nakledilmişti. Elektrik motoru ve kayış sistemi ağırlık ve karmaşıklık katıyordu. Ancak bunlar elzemdi. Geriye doğru dönüş olmadan silah çalışmayacaktı. 13 Mayıs 1943'te görevin sadece 3 gün öncesinde yapılan son canlı bırakma testi Torpex'li silindirik bir upkeep kullanılarak gerçekleştirildi. Broadstairs'ten 5 mil açık denize bırakıldı. 800 yarda boyunca 7 kez sekerek battı. Su altında patladı. Başarı. İlk dalga 10 metre yükseklikteydi ve dar vadilerde saatte 15 mil hızla ilerliyordu. Su duvarı muazzam bir güç taşıyordu. Ağaçlar kökünden söküldü. Binalar temellerinden ayrıldı. Araçlar sürüklendi. Hayvanlar selde kayboldu. Daha geniş taşkın alanlarına ulaştığında dalga yüksekliği azaldı ancak hacmi muazzam kaldı. Altyapı çöktü.
Normal nehir akışlarına dayanacak şekilde inşa edilmiş köprüler, enkaz taşıyan su duvarları tarafından yıkıldı. Demiryolu setleri aşındı, yollar kayboldu. Sel yüküne dayanacak şekilde tasarlanmayan binalar ezildi veya temellerinden sürüklendi. Su arıtma tesisleri arızalandı. Şehirlerin içme suyu tedariği kirlendi. İtfaiye teşkilatları su basıncını kaybetti. Müttefikler bölge sakatlandığında konvansiyonel bombalama ile takip etseydi hasar kalıcı olabilirdi. Yapmadılar. Bomber Komutanlığı Alman şehirlerine yönelik stratejik bombalama kampanyasına odaklanmıştı. Baraj baskını hasarını katlama fırsatı kaçırılmıştı. Hem Wallis hem de Harris savaş sonrası röportajlarda bu başarısızlığı kabul ettiler. Sel dalgasının kendisi hasara neden oldu ancak Mohne'deki kadar değil. Çünkü Eder Vadisi daha az yoğun nüfuslu ve sanayileşmişti. 70 ölüm, Mohne'deki 1000'den fazla ölüme karşılık. Fritzlar'daki askeri havaalanı sular altında kaldı ancak operasyonel etkisi minimaldi. Dalga barajdan 35 kilometre uzaktaki Kassel'e ulaştı ancak o zamana kadar önemli ölçüde dağılmıştı. Kassel bölgesi sel yaşadı ancak Mohne Vadisi'nde görülen yıkıcı tahribat yaşanmadı. Su dışarı akmadı. Eğer Sorpe yıkılmış olsaydı Mohne'den daha fazla su tuttuğu için etkileri daha da şiddetli olurdu. Ancak saldırı yöntemi o hedef için yanlıştı. Upkeep dikey yüzeylere sahip beton barajlar için tasarlanmıştı. Toprak eğimler için değil. Yalnızca Mohne onarımları binlerce metreküp beton gerektirdi. Yıkım 77 metre genişliğindeydi. Rezervuar yatağından enkaz temizlemek zorundaydılar. Kalan suyu yönlendirmek için geçici barajlar inşa etmek, yeni beton bölümler dökmek, tüm yapıyı güçlendirmek. Bunu 23. Eylül'de, yani saldırıdan sadece 4 ay sonra tamamlamış olmaları inanılmaz bir organizasyonel kapasite gösteriyor. Aynı zamanda 1943 ortasında Almanya'nın hala ne kadar iş gücü ve malzemeye sahip olduğunu da gösteriyor. Savaşın ilerleyen dönemlerinde bu mümkün olmazdı. Alman dayanıklılığının kanıtı olarak sundu. Ancak gerçek daha acımasızdı. Birçok işçi mahkumdu. Sovyet savaş esirleri, işgal altındaki topraklardan zorunlu işçiler. Çalışma koşulları acımasızdı. Güvenlik minimaldi. Yeniden inşa hızı Alman kayıtlarının en aza indirdiği bir insan bedeliyle geldi. Yeniden inşa başladı ancak savaş sırasında tamamlanmadı. Mohne ve Heve nehirlerinin eski tahliye tünelinin çıkışında yeni bir enerji santrali inşa edildi. Bu 1950'de tamamlandı. Düzenleme havzası ve enerji santralleri nihayet 1953 yılının Kasım ayında yeniden kuruldu. 1954 yılının Nisan ayında su, her biri 2,5 metre genişliğinde 105 tahliye deliğinden tekrar barajın üzerinden akmaya başladı. Su neredeyse 40 metre yükseklikten aşağıdaki düzenleme havzasına indi. Normal operasyonlar yeniden başladı. Yani Grand Slam 10 ton, yani 22 bin pound ağırlığındaydı. Onu taşımak için özel olarak modifiye edilmiş bir Lancaster gerekiyordu. Bu bombalar Upkeep'in dokunamayacağı hedeflere saldırdı. Mimoyecques, Fransa'daki V3 süper top bataryası, V2 füze fırlatma sahaları, Brest, Lorient, Saint-Nazaire'deki denizaltı sığınakları. Bunların 4,5 metre kalınlığında güçlendirilmiş beton çatıları vardı. Tallboy ve Grand Slam bunları çatlattı. Valentin denizaltı sığınağının çatısı bir Grand Slam ile havaya uçuruldu. Bielefeld Viyadüğü, Arnsberg Demiryolu Viyadüğü, köprü üstüne köprü ve en ünlüsü Alman savaş gemisi Tirpitz.
12 Kasım 1944'te Norveç'in Tromsø fiyordunda demirliyken Tallboylar tarafından vuruldu. Gemi alabora oldu. 900 kişi öldü. Silah çok özeldi. Mükemmel koşullar gerektiriyordu. Tam olarak 60 fit yükseklik. Tam olarak 232 mil hız. Dakikada 500 devir geriye doğru dönüş. Hedeften 400 ila 500 yarda uzaklık. Tahmin edilebilir zıplama için sakin su, görüş için ay ışığı, belirli hedef geometrisi, dikey beton baraj yüzeyleri, yıldızların aynı hizada olması gerekiyordu. Mohne'de bir kez, Eder'de bir kez aynı hizada oldular. Bir daha asla. Savaşın sonunda kalan Upkeep bombaları bozulmuştu. Torpex zamanla bozulur. Kasa korozyona uğramıştı. Silahlar artık güvenilir değildi. Ateşleme mekanizması olmadan Kuzey Denizi ve Atlantik Okyanusu'na atıldılar. Lancaster bombardıman uçakları onları İrlanda'nın kuzeybatısındaki suların üzerine taşıdı. Yükseklikten bıraktılar, battılar, yok oldular. Birkaç etkisiz örnek müzeler ve tarihi incelemeler için saklandı. Daha küçük versiyonu Highball, Mayıs 1944'e kadar geliştirilmeye devam etti. Ancak savaşa girmedi. 6-18 filo, Tirpitz'e karşı Servant operasyonu için kuruldu. Ancak Highball'un bırakma mekanizması sorunlu kaldı. Küresel kasa, erken Upkeep prototipleriyle aynı sorunları yaşadı. Eylül 1943'e kadar 6-18 filo başka görevler için serbest bırakıldı. Highball terk edildi. Deniz zıplayan bomba konsepti onunla birlikte öldü. Baraj baskını için geliştirilen teknikler, düşük irtifa navigasyonu, hassas bombalama, Gibson'ın diğer uçaklara komuta ederek etrafta uçtuğu ana bomba taktikleri. Bunlar bomber komutanlığı için standart haline geldi. Mirası zıplayan bomba değildi, miras yöntemlerdi. 28 Mart 1914'te feshedildi. 18 Nisan 1918'de F-35B Lightning ile yeniden kuruldu. RAF Marham. RAF ve Kraliyet Donanması personeli. Kraliçe Elizabeth sınıfı taşıyıcılar. Slogan hala aynı. Benim ardından tufan. Rozet yıkılmış bir barajı gösteriyor. Tarih devam ediyor. Bazı tarihçiler Chastise operasyonunun çok az başarı elde ettiğini savunuyor. Barajlar Eylül'e kadar onarıldı. Üretim sonbaharda normale döndü. 8 uçak ve 53 adam geçici bir aksama için çok yüksek bir bedel. Diğerleri ise kaynakların başka yerlere kaydırılmasının önemli olduğunu savunuyor. 7000 işçi, binlerce ton beton, çelik, zaman, ekipman. Konum değiştirilen muhafızlar, bu kaynaklar Atlantik duvarından, başka yerlerdeki savunma pozisyonlarından alındı. Almanya 1943 ortasında baskı altındaydı. Her sapma yardımcı oldu. Bu nitelikler müttefikler ve düşmanlar için önemliydi. Churchill bunu diplomatik olarak kullandı. Stalin fark etti. Roosevelt kabul etti. Alman liderliği endişelendi. Eğer Britanya barajları yıkabiliyorsa başka neler yapabilirdi? Belirsizliğin kendisi bile yeterli bir silahtı. Mürettebat kayıplarını her zaman pişmanlık duymuştu.
Baskından sonra şöyle demişti: "Eğer böyle olacağını bilseydim asla başlamazdım." Upkeep barajları yıkmak için tasarlandı. İki barajı yıktı, görev tamamlandı. Yabancı bir vadide ölenler. Çünkü 60 fit yükseklikten bırakılan bir silindir 30 fit aşağıda patladı ve bir duvarı yıktı. Tehlikeyi bilerek gönüllü olmuşlardı. 60 fit yükseklik, uçak savar ateşi, elektrik hatları, herhangi biri anında öldürebilirdi. Tam anında bomba bırakışı. Gibson etrafta ateş çekiyordu. Uçağı vuruldu ama kritik hasar almadı. Hopgood'un uçağı yandı. Mürettebatın atlaması için tırmandı. İkisi kurtuldu. Beşi kurtulamadı. 10 metre yükseklikte. 526 Sovyet kadını kampta öldü. Kilitli kalmışlardı. Su çok hızlıydı. Kaçış yoktu. Sınırlı stratejik etkiye rağmen psikolojik etki sürdü. Hata payı yoktu. 10 fitlik irtifa hatası bombanın çok erken batmasına neden olurdu. 2 mil hız hatası zıplamayı başarısız kılardı. 50 yardalık mesafe hatası bombanın baraja ulaşmasını engellerdi. Her parametre aynı anda mükemmel olmalıydı. Gibson'ın mürettebatı bunu başardı. Bu, onların becerileri ve onun liderliği hakkında bir şeyler söylüyor. Müzeler örnekler sakladı. Imperial War Museum, Studiensammlung Koblenz, Sperma War Museum, Edersee. Fotoğraflar, belgeler, test filmleri. Wallis'in Bilim Müzesi'ndeki belgeleri. Lancaster'lar hurdaya ayrıldı. İkisi hala uçabilir durumda. PA 474, FM 213, ikisi de B Mark 3 özel değil ama uçuyorlar, anıları taşıyorlar. Yıkım onarıldı. Duvar sağlam ama anıt hala duruyor. Almanca ve İngilizce bir plaka, ölenlerin isimleri. Mohne katastrofu. Almanlar kendi yollarıyla hatırlıyor. İngilizler farklı, ikisi de geçerli, ikisi de gerçek. 43 yılındaki onarımlar, neye bakacağınızı biliyorsanız, görünür, yeni beton farklı renkte. Onarımın orijinalle buluştuğu dikiş görünüyor. Bu işaretler adli kanıttır. Boyutların doğru olduğunu kanıtlıyorlar. 77 metre genişlik, 22 metre derinlik, 330 milyon tonun kaçmasına izin veren yıkım. Wallis'in dönen silindirinin yarattığı yıkım, 1000 kişiden fazla insanın ölümüne neden olan ve bir bölgeyi sekteye uğratıp Almanya'yı yeniden inşa etmeye zorlayan ve Britanya'nın hassas bir şekilde vurabileceğini kanıtlayan yıkım. İşaretler hala duruyor. Baraj ayakta. Ama Upkeep'in başarılı olduğu çizgi orada. Taşa kazınmış, metrelerle ölçülmüş. Aşağıdaki vadinin kemikleriyle yazılmış.